Herkese merhaba, Özgür Haberler'le bugün de karşınızdayız. Bugün ilk gündemimiz yarın görülecek olan Kobane Kumpas davası olacak. Bugün Ankara'da DEM Parti Hukuk Komisyonu eş sözcüleri açıklama yaptılar yarınki davaya ilişkin. Önce bu açıklamaya bakacağız. Ardından da e, konuğumuz DEM Parti Hukuk Komisyonu eş sözcüsü Sevda Çelik Özbingöl olacak. Bir diğer gündemimiz ise bir Mayıs. bir Mayıs'a ilişkin bugün İstanbul'da konfederasyonların yaptığı bir açıklama var. Bu açıklama detayları gündemimiz olacak. Ayrıca biliyorsunuz bir Mayıs e, Taksim platformu oluşturulmuştu. E, bu platformda çalışmalarını sürdürüyor bir Mayıs'la ilgili. E, bugünkü çalışmalarına bakacağız. Yine işçi direnişleri gündemimiz olacak. Ayrıca e, Filistin'deki son durum ve İsrail, İran arasındaki gerginlikteki son durum ne? Bu da gündemimiz olacak. Başlıyoruz. Evet, şimdi bugün önce Ankara'da DEM Parti Hukuk Komisyonu eş sözcüleri Sevda Çelik Özbingöl ve Öztürk Türkdoğan yarın görülecek Kobane davası ile ilgili açıklama yaptılar. Biliyorsunuz yarınki davada e, kararın çıkması bekleniyordu. Bugün verilen bilgiye göre ise, yani savcılığın e, verdiği bilgiye göre ise e, avukatlara yarın karar e, beklenmiyor. Ancak e, DEM Parti ve diğer demokratik kurumlar bu duruşmaya e, çağrı yapıyorlar. E, bugünkü açıklamada özellikle Ee, daha yarınki duruşmada derhal e, siyasetçiler, tutsak siyasetçiler hakkında e, tahliye kararı verilmesi gerektiği vurgusu vardı. Şimdi bu açıklamayı ekranlara getirelim önce bir.
Bütün demokratik sivil kitle örgütlerini, siyasi partileri ve kamuoyunu Kobani davasında yargılanan H D P'lere ve Kürt siyasetçilere danışmaya çağırıyoruz.
DEM Parti Hukuk Komisyonu eş sözcüleri Sevda Çelik Özbingöl ve Öztürk Türkdoğan ile avukatlar yarın Sincan'da görülecek Kobane davasına ilişkin basın toplantısı düzenledi. Hukuk Komisyonu eş sözcüsü Sevda Çelik Özbingöl, Kobane davası üzerinden iktidarın siyasi dizayn amaçladığını belirtti.
Biz bu temelde yarın dosya avukatları olarak Sincan yerleşkesinde devam eden yargılamada bugüne kadar birçok hukuksuzluk ve mağduriyet yaşanmış olmasına rağmen hukukun işler kılınması talebimizi ve çağrımızı da sizin aracılığınızla duyurarak orada bulunacağız.
H D P eş Genel Başkanı Cahit Kırkazak da bu davanın otoriter baskıcı rejimin tesis edilmesine hizmet ettiğini belirtti.
Gelin bu Kobani'de Kürtlerin onurunu koruyan, Türkiye'yi ve Orta Doğu güvenlik sorunu ortadan kaldıran, kadınları ve çocukları IŞİD karanlığından koruyan Kobani halkıyla dayanışmayı hep beraber büyütme zamanı geliyor.
Hukuk Komisyonu eş sözcüsü Öztürk Türkdoğan, mahkeme kaleminin kendilerine haber göndererek yarınki duruşmada kararın çıkmayacağını ilettiğini belirtti.
Yarın e, karar çıkacak e, şekilde orada olmaya devam edeceğiz. E, kamuoyuna yaptığımız e, çağrı halen geçerlidir. Yarın saat onda e, Sincan e, kampüsteki duruşma salonu önünde e, partimiz e, dost kurumlarla, bileşenlerimizle, demokratik kamuoyuyla oradaki açıklamamızı gerçekleştireceğiz. Bunu
Öztürk Türkdoğan son olarak davada yargılanan siyasetçilerin kanuna aykırı olarak tam bir siyasi rehin olarak tutulduğuna dikkat çekti.
Gülten Kışanak, Sebahat Tuncel kanuna aykırı olarak tam bir siyasi rehine olarak tutulmaktadırlar. Çünkü bu dava kapsamında yedi yıllık tutukluluk süreleri çoktan aşılmıştır. Ee, sevgili Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer arkadaşlar yedi buçuk sekiz yıla yakındır yargılanmaktadırlar. Tahliye edilmeleri gerekir.
Evet, bugünkü Ankara'daki açıklama bu şekildeydi. Şimdi DEM Parti Hukuk Komisyonu eş sözcüsü Sevda Çelik Özbingöl'le konuşacağız. Sevda merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, davayı tabii hukuki bakımdan birçok kez konuştuk. Burada seninle de konuştuk, diğer avukat arkadaşlarımızla da konuştuk. Ben bugün biraz aslında yani bu geride kalan süreç içerisinde bu dava Türkiye siyasetinde nasıl bir yer e, teşkil etti? E, anlamı neydi siyasi bakımdan? E, bunu konuşmak istiyorum. E, bu konuda neler söylersin? Buradan başlayalım.
Şimdi davanın birçok aşamasını ve birçok ayrıntılarını aslında e, kamuoyu çok yakından izliyor ve hepimiz de hem konuştuk hem tartıştık. E, Bugün belki geldiği bu aşamada davayla ilgili ne konuşabiliriz ve ne talep edebiliriz üzerinden bir tartışma yürütmek gerekiyor. E, Kobani olayları bahane edilerek bir dönemin e, siya- mevcut siyasi iktidarın çıkarları üzerine e, inşa edilmiş e, siyasetin de yargı üzerindeki gücünü ve baskısını da e, somut bir şekilde gördüğümüz bir e, yargı süreci e, gördük. Elbette ki Demokratik Kürt e, siyasetine ve siyasetçilerine karşı e, hukukun e, kullanıldığı ya da, e, hukukun araçsallaştırıldığı süreçleri biz tanıklık ettik. E, ancak bu kadar uzun süren, bu kadar, e, toplumu ve kamuoyunu doğrudan ilgilendiren ve bütün, e, mevcut, e, yasal işleyişi yerle bir eden, yok sayan, hiçleştiren, e, bir, e, tutumla hiç karşılaşmadık açıkçası. E, ben, e, Kobani, e, Kumpas davasını, e, sadece demokratik Kürt siyasetine ve siyasetçilerine karşı, e, bir tutum olmaktan öte, e, Türkiye'nin de, e, demokratik geleceğine, e, dair, e, bir, m, saldırı olarak düşünüyorum. Bu, bu temelde biz, m, e, Türkiye demokratik kamuoyunun da Kobani Kumpas davasına, e, yaklaşımının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi, e, Kobani olayları bahane edildi dedik çünkü o olaylardan, e, uzunca bir süre geçtikten sonra, e, çoğu, e, H D P'lilerden oluşan otuz sekiz kişinin, e, ölümünden sorumlu tutulan, e, H D P, e, eş, e, eş genel başkanları ve merkez yürütme kurullarının, e, yargılandığı, e, içerisinde daha önceki dönem seçilmişlerimizin de yer aldığı yüz sekiz kişiye, e, dair bir yargılama süreci. E, şimdi ayın on beş ve on altı Mart'ta, e, son sözleri kuruldu. Çok şey söylendi bu yargılama süreciyle ilgili. E, özellikle, e, yürütülen, e, Kürt sorunun barışçıl çözümüne dair, e, demokratik siyaset mücadelesi, e, bu duruşma tutanaklarının satır aralarında, m, basına da yansıdığı üzere çok yüksek sesle dile getirildi ve bu, e, ülkemizin önemli bir, e, sorunu ve önemli, e, bir gündemi de olmak zorunda. E, özellikle, e, çok dillendirilen ikinci, e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı, e, söyleminin, e, bu temelde antidemokratik bir, m, tutum, hukuku yok sayan bir anlayışla mı, e, Kürtleri, farklı halkları, e, demokratik geleceğimizi yok sayan bir temelde mi inşa edileceği, yoksa, e, tekçi, baskıcı, e, hukuku yok sayan bir zeminde mi ilerleyeceği yönündeyken, e, açıkçası ben halkın otuz bir Mart'ta, e, bunun cevabını verdiğini düşünüyorum. Biz, e, hem, e, Kürt siyasetçiler hem, e, avukatları olarak bizler yargılama sürecinde bunları ayrıntılı bir şekilde, e, anlattık. Ancak doğru cevabın ben, e, halk tarafından verildiğini düşünüyorum. Şimdi bu o, yeni sürecin, e, yeni dönemin, e, beklentisinin, e, tamamen demokratik ve barışçıl bir işleyiş üzerine kurulu olduğunu, e, halk göstermiş oldu. Bu temelde de, e, ben, e, hem, e, yargı kurumlarına, e, hem de mevcut siyasi iktidara, e, mülki idari amirler ve devletin bütünlüğünü temsil eden bütün kurum, kuruluş ve işleyişe, e, bu temelde de yeni bir sorumluluk düştüğünü düşünüyorum. E, çünkü, e, Hepimizin e, demokratik bir gelecek temelinde e, ciddi bir e, beklentimiz var. E, halk olarak var. Çünkü hepimiz sadece bu siyaseti yürüten, mücadele yürütenler değiliz.
Hı hı.
Biz bu topraklarda yaşayan insanlarız ve bu beklentinin belki sözcüleri olarak biz söz kuruyoruz. E, ama e, halkın, toplumsal gerçekliğin e, bu temeldeki talebini, ısrarını da iyi görmek gerekiyor. Ben Kobani Kumpas davasındaki kamuoyu duyarlılığının da hassasiyetinin de e, bu talebe ve bu önceliğe dayandığını düşünüyorum. E, çağrılarımız da zaten bu temeldeydi. Çünkü bugüne kadar birçok hukuksuz uygulamaya kanunun, mevzuatın, uluslararası mekanizmanın dahi yok sayıldığı bir sürece biz tanıklık ettik. Demirtaş e, e, Büyük Daire kararı öyle, Yüksekdağ kararı e, keza öyle.
Hı hı.
E, uzun tutukluluklar e, ve beraberinde e, birçok hak ihlalleri ve mağduriyetler var. Biz bunların hepsine tanıklık ettik. E, ancak e, biz e, bunların varlığına rağmen e, hukuki bir zemine e, yargılama sürecinin e, çekilebileceği konusundaki ısrarımızda, e, ısrarımızı halen sürdürüyoruz ve beklentimiz de bu temelde. Biz kamuoyunun da beklentisinin bu yönde olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Peki şunu soracağım son olarak seni göndermeden önce. Yani yarın aslında karar bekleniyordu. Şimdi kararın çıkmayacağını öğrendik. Yani bunu olumlu mu değerlendirmek lazım ya da nasıl sen değerlendiriyorsun? Ne diyebilirsin bu duruma ilişkin?
E, şimdi dosyamız e, mahkemelerin dışında şekillendi zaten. Siyasi bir akıl, siyasi ihtiyaçlar ve siyasi önceliklerle oluşturulmuş bir dosya olduğu için e, Türk Ceza Yasası'nın neredeyse bütün sevk maddeleriyle e, yargılanan e, siyasetçilerimiz söz konusu.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımızın hepsi e, Türk Ceza Yasası'nın bütün sevk maddeleriyle e, suçlanır durumdalar. E, yarın seksen birinci celse olacak ve e, yüzlerce klasör, binlerce sayfadan ibaret e, bir iddianame ve mütalayla karşı karşıyalar. Müvekkillerimizin bütün siyasi faaliyetleri, demokratik siyaset alanında yürüttükleri bütün çalışmalar, bütün basın açıklamaları, yasama sorumsuzluğu ve dokunulmazlığı kapsamında mecliste yaptıkları çalışmalar, ülkemizin barışçıl bir sürecin parçası olması temelindeki kurdukları bütün sözler bu iddianamenin, bu yargılamanın parçası haline getirilmiş. Tek bir dava yok, birçok şehirden getirilen yüzlerce davadan bahsediyoruz her bir müvekkilimiz için ayrı ayrı. Bu temelde bu dosyanın hukuki bir zemine oturtulması mümkün değil.
Hı hı.
Belki hukuki bir görsel oluşturulma çabası elbette ki var. Yarın seksen birinci celse görülecek ve hüküm kurmak üzere bir müzakere arası verilmiş oldu. Bu dosyanın kapsamı ve mahiyeti elbette ki bir aylık bir süreyi
Yeterli olmayacağı bir zaman.
Hı hı.
E, çünkü hukuki bir zemin ve temel üzerine dayanmıyor. Bugün yine siyasiler dosyamız üzerine söz kurdular. Bu da dosyamızın e, vasfını ve mahiyetinin ne kadar önemli olduğunu ayrıca gösteriyor.
Hı hı.
Ve bu aşamada kurulacak hükmün de bundan sonraki süreçteki bütün e, siyasi işleyişe de e, e, ülkemizin demokratik barışına da e, katkı sunup sunmayacağı konusunda da bize e, rehberlik edecek. E, bu temelde biz buna hizmet edecek bir karar beklentisi içerisindeyiz. E, yarın karar verilmeyecek, bize önce sözlü daha sonra yazılı olarak e, ara karar olarak tesis edildi. Biz tutukluk durumuna ilişkin e, taleplerimizi dile getireceğiz.
Hı hı.
Çünkü
Yarın galiba bunun da incelemesi mi yapılacak? Tutukluluk durumu incelemesi mi olacak yarın?
evet, evet yarın yarın tutukluk de, değerlendirmesi yapılacak. E, ama e, yasal sınırları bile aşan yedi yılın üzerinde tutukluk süreleri var. Dosyamızda sağlık durumu e, iyi olmayan, e, yargılanan e, siyasetçiler var. E, biz bu temelde e, yarın yine duruşma salonunda olacağız ve beklentimiz de e, bu sürece e, hizmet edecek. E, dosyamızın yargılama sürecinin e, hukuki temellere doğru e, yol almasını sağlayacak da e, tahliye kararlarının da verilmesi üzerine e, taleplerimizle de biz e, dosya avukatları olarak da duruşma salonunda olacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum ben yayına katıldığın için. Yarın da kolay gelsin hepinize.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size de.
Hoşça kalın. Evet, DEM Parti Hukuk Komisyonu eş sözcüsü Sevda Çelik Özbingöl e, konuğumuzdu. Yarın da tabii ki duruşmada neler yaşandı sizlere aktaracağız. Şimdi e, bugün e, DEM Parti'nin meclis grup toplantısı vardı. Tülay Hatimoğulları bugün konuştu mecliste. E, siyasi gelişmeleri değerlendirdi. Kobane davası, seçim sonuçları ve Orta Doğu'daki gelişmeler gündemindeydi. Bakalım neler söyledi, izleyelim şimdi.
Evet değerli arkadaşlar, otuz bir Mart gibi çok önemli bir seçim sürecinden zaferle çıkmanın sevinciyle burada bir aradayız.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları haftalık meclis grup toplantısında gündemi değerlendirdi.
Evet, otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye halkları kazandı.
Tülay Hatimoğulları seçim sonuçlarına ilişkin olarak Türkiye halkları otuz bir Mart'ta tekçiliğe, inkara, zamlara, zulümlere dur demiştir diye konuştu.
otuz bir Mart'ta DEM Parti'nin seçim stratejisi kazanmıştır. Ortaya koyduğumuz hedefleri hatırlayacak olursak, kayyımları göndermek, az farkla kaybettiğimiz belediyeleri kazanmak, Batı'da da Türkiye halklarının kazanması ve bütün halkların temsiliyetinin yerel yönetimlerde sağlanmasıydı.
İşçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü bir Mayıs'ta Tülay Hatimoğulları'nın gündemindeydi.
Ve şimdi sıra Yaklaşan bir Mayıs'a aynı duyguyla, aynı ruhla ve aynı zafer inancıyla, başarı inancıyla bizler bir Mayıs'ta bu bir Mayıs'ta alanları doldurma konusunda buradan hem çağrımızı hem kararlılığımızı belirtmek istiyorum.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Hatimoğulları sona doğru gelen Kobane Kumpas davası için bu dava IŞİD zihniyetinin Sincan Adliyesi'ndeki tezahürüdür diye konuştu.
Buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Arkadaşlarımız hakkında isnat edilmiş hiçbir suç yoktur. Arkadaşlarımız yarın tahliye edilmelidir. Tahliye kararı çıkmalıdır. Arkadaşlarımızın verdiği mücadele bugün Orta Doğu halklarının kurtuluşuna hizmet eden mücadelenin ta kendisidir.
İran ile İsrail arasındaki gerilime ve çatışmalara dikkat çeken Hatimoğulları, gelin Kürt sorununu ve Filistin sorununu çözelim dedi.
Ve şimdi bir Mayıs gündemiyle devam edeceğiz. Bugün İstanbul'da DİSK, KESK, TMMOB, T T B ve Türk Diş Hekimleri Birliği ortak bir açıklama yaptılar ve bu açıklamalarında başta bu yıl, başta İstanbul'da Taksim Meydanı olmak üzere ülkenin dört bir yanındaki bir Mayıs meydanlarında coşkuyla ve umutla buluşacağız dediler. İzleyelim şimdi.
DİSK, KESK, TMMOB, T T B ve Türk Diş Hekimleri Birliği Beşiktaş'ta açıklama yaptı. bir Mayıs'ta Taksim'de olacaklarını duyurdu. Ortak basın açıklamasını DİSK Genel Sekreteri Tayfun Görgün okudu.
Türkiye'nin dört bir yanında meydanlarda buluşacak, ekmeğimizin her gün küçülmesine, adaletin terazisinin tamamen bozulmasına, en temel hak ve özgürlüklerimizin gasp edilmesine hep bir ağızdan dur diyeceğiz.
iki bin yirmi dört bir Mayıs'ında milyonların gözünün Taksim'de olacağını ifade eden Tayfun Görgün sözlerini şöyle sürdürdü.
Milyonlarca kalp Taksim bir Mayıs alanında atacak. Başta Taksim olmak üzere ülkenin dört bir yanındaki bir Mayıs alanlarında yürüyecek olan işçiler, kamu emekçileri, mimarlar, mühendisler, hekimler, emekliler, kadınlar ve gençler kol kola, omuz omuza hakkını savunmak için orada olacak.
Görgün, iki bin on üçten beri hukuk dışı biçimde bir Mayıs'lara kapatılan Taksim Meydanı'na dair Anayasa Mahkemesi'nin kararını da hatırlatarak Taksim'de olacaklarını söyledi.
bir Mayıs'ta Taksim'de olmak her işçinin, emekçinin hakkıdır. Ve bizler de bu hakkı kullanacağız. Haydi bu adaletsiz düzene karşı bir elimizde çocuklarımız, bir elimizde karanfillerimizle bir Mayıs alanlarına. Hep beraber.
Evet, konfederasyonların ve meslek örgütlerinin açıklaması bu şekilde. bir Mayıs Taksim Platformu ve bileşenleri de e, sokak sokak e, çalışmalarını sürdürüyor. İşçileri, emekçileri bir Mayıs'a davet ediyorlar.
iki bin yirmi dört bir Mayıs'ına ilişkin hazırlıklar sürüyor. bir Mayıs Taksim Platformu ve bileşenleri İstanbul'un dört bir yanında işçi, emekçi, kadın ve gençleri bir Mayıs'ta Taksim'e çağırmaya devam ediyor. bir Mayıs Taksim Platformu bugün sabah saatlerinde Uzunçayır, Mecidiyeköy, Cevizlibağ, Haramidere Sanayi'de bildiri dağıtarak ezilenleri bir Mayıs'ta Taksim'e çağırdı.
bir Mayıs'a gidelim. Öfkemizi, sınıf birliğimizi, yaşamı ve geleceği kurma irademizi bir Mayıs'ta Taksim'e taşıyalım.
bir Mayıs Taksim Platformu şimdi sokaklara akma, Taksim'i fethetme zamanı diyerek tüm İstanbul sokaklarını afişlerle donattı. Platform bileşenlerinden Birleşik İşçi Hareketi de afişlerle bir Mayıs çağrısı yaptı. Platform bileşenlerinden B D S P İstanbul'da bir Mayıs afişlemesi ve Kadıköy'de bildiri dağıtımı yaparak emekçileri Taksim'e çağırdı.
bir Mayıs'ta mücadele alanlarındayız. Tüm işçi ve emekçileri bir Mayıs'ta Taksim'e mücadele büyütmeye çağırıyoruz.
Platform bileşenlerinden Mücadele Birliği de İstanbul'da afişleme çalışmaları ve bildiri dağıtımlarıyla da işçi ve emekçileri Taksim'e çağırdı.
Demek, Taksim'i fethetmek hepimize görev olarak düşüyor. Bu çağrı sizlere, bu çağrı hepimize. Gelin bir Mayıs'ta Taksim'i fethedelim.
Bugün mecliste DEM Parti grup toplantısı önemli misafirleri vardı. Vigo işçileri, motokuryeleri biliyorsunuz direnişteler. Bugün direnişlerini DEM Parti sayesinde meclise taşıdılar ve mecliste basın toplantısı da yaptılar. Diğer taraftan yedi Mart'tan bu yana süren bir grev var İzmir'de. Lezita fabrikasında işçiler grevde. Bu grevi kırmak için patron ve jandarma işçilere saldırdı.
Getir'e bağlı Vigo çalışanı motokuryeler ücret kesintilerine karşı eylemlerini sürdürüyor. Saatlik ücretleri ellerinden alınıp paket başı çalışmaya zorlanan Vigo işçisi motokuryeler direnişlerini meclise taşıdı. Bugün DEM Parti grup toplantısına katılan motokuryeler ardından Mersin Milletvekili Perihan Koca ile birlikte mecliste basın toplantısı düzenledi. Perihan Koca meclis kürsüsünün asıl sahibinin işçiler olduğunu belirterek şunları söyledi.
beş Nisan'dan itibaren ekmeği için, onuru için, haysiyeti için, hakları için konvoylarla e, sokaklardalar, sokaklardalar. E, emeğin hakları için mücadele ediyorlar.
Kuryeler adına açıklama yapan Motokurye İşçileri Derneği Başkanı Yasin Kölge de şunları belirtti.
Bir S M S'le yüzde otuzluk maaş kesintisini bize layık gördü. Biz Vigo işçileri çocuklarımıza bayram harçlığı bile veremedik. on gündür direniyoruz. on kere kapılarına gittik. Bir kere bile bizi muhatap almadılar.
Direnişçi işçilerden Yakup Çelik de dayatılan paket başı sistemle motokuryelerin can güvenliklerinin kalmadığına dikkat çekti.
Çünkü on sekiz yaşında, on dokuz yaşında ehliyetini alıp daha acemi bir şekilde bu mesleğe hiçbir eğitim verilmeden alınan bir sürü kardeşimiz var. Biz bu kardeşlerimizin cenazeleri taşımak istemiyoruz. Biz bunların tabutları taşımak istemiyoruz. Biz kimsenin ölmesini istemiyoruz. Türkiye genelindeki bütün kurye arkadaşlarımızı birliğe davet ediyorum. Biz birlik olduğumuz sürece kimse bizi yıkamaz, ekmeğimizi de elimizden alamaz.
İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde kurulu olan Lezita fabrikasında Özgıda İş Sendikası üyesi işçilerin sürdürdüğü greve patronun saldırısı sürüyor. Grev başladıktan sonra dört yüz seksen üç kişiyi grev kırıcı olarak işe alan patron jandarmayla işçilere saldırdı. Bugün de jandarmanın saldırısında sekiz işçi yaralandı, üçü sendika yetkilisiyle toplam on altı işçi gözaltına alındı. Dayanışmaya çağıran işçiler Lezita grevcilerini yalnız bırakmayın dedi.
Evet, şimdi milis eylemlerine bakacağız. M L K P Hüseyin Demircioğlu milisleri İstanbul'un emekçi semtlerinde duvar yazılamaları yaptılar ve işçileri, emekçileri bir Mayıs'a çağırdılar. H B D H milisleri de eylemlerini sürdürüyor.
Marksist-Leninist Komünist Parti M L K P Hüseyin Demircioğlu milisleri İstanbul'un emekçi mahallelerinde İşçiler Parti'ye, M L K P'ye bir Mayıs'ta Taksim'e çağrılarının yer aldığı duvar yazılamaları yaptı. Milisler işçileri, emekçileri kavgayı büyütmeye, M L K P saflarında örgütlenmeye çağırdı. H B D H Eser Varşin milisleri de on iki Nisan gecesi İstanbul'un Kadıköy ilçesinde faşistlere ait iki aracı özel bir teknik kullanarak ateşe verdiklerini duyurdu. Milisler gençler başta olmak üzere emekçilere H B D H milislerine katılın, faşizmden hesap sorun çağrısını yaptı. H B D H Gençlik Milisleri sekiz Nisan'da Bursa Nilüfer'de iktidar destekçisi özel bir dershanenin deposunu ateşe verdiklerini duyurdu. Açıklamada İzmir yolu olarak bilinen en işlek caddede bulunan dershane deposunda ağır hasar oluştu denildi. Eylemin yoksulluk ve geleceksizlik nedeniyle yaşamına son veren üniversite öğrencisi Sibel Ünlü'ye adandığı belirtildi.
Evet, İsrail'in Gazze'deki soykırım saldırıları sürüyor. Refah'ta birkaç nokta hedef aldı İsrail. Diğer taraftan biliyorsunuz İsrail'le İran arasındaki gerilim de devam ediyor ki hem İsrail'den hem de İran'dan gelen açıklamalar da bu gerilimin daha da artacağına işaret ediyor.
Siyonist İsrail'in yedi Ekim'den bu yana soykırım saldırılarında otuz üç bin yedi yüz doksan yedi Filistinli katledilirken İsrail ordusu Refah'ta saldırılarını yoğunlaştırdı. İsrail savaş uçakları Refah kentinin batısındaki Tel Es Sultan mahallesinde bir evi hedef aldı. Aralarında bir çocuğun da bulunduğu dört Filistinli katledildi. İsrail savaş uçakları ayrıca Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampının batısında bulunan Fahura Şehitleri Camisi'ni bombaladı. Ayrıca Filistinlilerin sığındığı bir okulu da kuşatarak ateş açtı. İsrail'in bir Nisan'da Şam'daki İran konsolosluğuna düzenlediği hava saldırısının ardından iki ülke arasında yaşanan gerginlik, on üç Nisan'da İran'ın İsrail'e gerçekleştirdiği füzeli saldırı sonrasında üst seviyeye ulaşırken bölgede gerginliği düşürmek için diplomasi trafiği sürüyor. İki ülkenin yetkililerinden gelen açıklamalar ise bölgede alarm durumunu dindirmedi. İsrail Savaş Kabinesi İran'a yönelik acı verici ancak bölgesel gerilimi yükseltmeyen bir formül arayışına girerken İsrail Genelkurmay Başkanı Halevi İran'a karşılık verileceğini duyurdu. Toplantıda ele alınan seçeneklerin bölgesel bir savaşa yol açmayacağı savunulurken savaş kabinesinin A B D tarafından engellenmeyecek bir yanıtı seçmeyi amaçladığı belirtildi. İsrail Devlet Televizyonu'nun haberine göre İsrail bölgedeki Arap ülkelerine İran'a yapılacak misillemenin onları tehlikeye atmayacağına dair güvence verdi. Öte yandan İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz otuz iki ülkeye mektup yazarak İran'a füze programı nedeniyle yaptırım uygulanmasını ve devrim muhafızlarının terör listesine alınmasını istediğini açıkladı. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdulhiyan, bölgede gerilimin artmasını istemiyoruz. Ancak İsrail macera arayışına girerse sonraki tepkimiz daha sert, yıkıcı ve kapsamlı olacaktır dedi. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali Bakiri de İsrail'in muhtemel saldırısına saniyeler içinde karşılık vereceklerini söyledi. Bakiri, Siyonistler ikinci hatayı yapmamalı çünkü İran'ın tepkisi daha sert, daha güçlü ve daha hızlı olacaktır ifadelerini kullandı.
Evet, Özgür Haber'de şimdi sırada haber turu var.
İstanbul Gazi Osman Paşa'da polis birçok eve baskın düzenledi. DEM Parti üyelerinin de aralarında olduğu altı kişi gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi öğrenilemeyen kişilerin Maslak Jandarma Karakolu'nda tutulduğu öğrenildi. K D P güçleri tarafından alıkonulan Rojnews editörü Süleyman Ahmet'ten yüz yetmiş beş gündür haber yok. Süleyman Ahmet'i savunma grubu üyesi olan avukatlar bugüne dek resmi olarak onu aşkın başvuruda bulundu. Ancak müvekkilleriyle görüştürülmedikleri gibi durumuna dair kendileriyle hiçbir bilgi paylaşılmadı.
Sosyal medya paylaşımları nedeniyle iki aydır tutsak edilen S G D F üyesi Kalender Polat tahliye edildi. Bugün görülen duruşmada mahkeme Kalender Polat'a üç yıl bir ay on beş gün hapis cezası vererek tahliye etti. Polat'ın avukatları kararı istinaf mahkemesine taşıyacaklarını belirtti. Gözaltındaki Kürt gazetecilerle dayanışmak istedikleri için işkenceyle gözaltına alınan altı gazetecinin yargılandığı davanın ikinci duruşması görüldü. Duruşmaya gazeteciler katılmazken avukatları hazır bulundu. Duruşma eksik hususların tamamlanması için on üç Haziran'a ertelendi. Balıkesir'in Manyas ilçesinde özel harekat polisi Ahmet Kanat evli olduğu Kübra Kanat'ı katletti. Başına iki kurşun isabet eden Kübra Kanat doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı. Kuzeni Mesut Görgül'ü de yaralayan Mehmet Kanat aynı tabancayla intihar girişiminde bulundu. DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası Sınıf Araştırmaları Merkezi BİSAM, Mart ayına ilişkin açlık ve yoksulluk sınırı verilerini yayınladı. dört kişilik bir aile için açlık sınırı on altı bin altı yüz kırk altı liraya ulaştı. Yoksulluk sınırı ise elli yedi bin beş yüz yetmiş sekiz lira oldu.
Evet, böylece Özgür Haber'in sonuna geldik değerli izleyenler. E, bu akşam Özgür Kadın var. Türkiye saatiyle yirmi birde başlayacak Özgür Kadın. Bu akşam Özgür Kadın'ın konuğu yazar Ayşe Düzkan. Ayşe Düzkan'la e, Filistin konusunu konuşacağız. Ayşe, Ayşe Düzkan uzunca bir süre e, İsrail'e boykot çalışma grubuna yer almıştı. E, kendisiyle Filistin direnişi, İsrail'in saldırıları ve aynı zamanda İsrail-İran gerginliği de gündemimiz olacak. Özgür Kadın'ı kaçırmayın. Hoşçakalın.